Merhaba arkadaşlar.
Hakan,
Ay, saçımı başımı düzeltemedim ya.
iyi haber değil.
Şu an hala Arka Sokakları izliyorum. Arka Sokaklarda resmen
Çay içmişsin akrabanın evinde, ha?
aynı şeyleri yeniden yaşıyoruz.
Seher de görmüş. Neden yalan konuştun?
Yüreğim ağzında dinliyorum. Pardon, sesini kapattım.
Davetiye falan hikaye.
Şurada durdurayım. Arka Sokaklar bittikten hemen sonra canlı yayın açacağım YouTube'dan. Buradan onu bildirmek için aradım. İzlerken pek çok şey var. Bizim bilmediğimiz yeni bilgiler var. Yani sonuçta biz şu anda Narin Güran cinayetini sular seller gibi biliyoruz. Bu dizide değişik olan neler varsa aynı anda şu anda iki kişiyle görüşüyorum. Diyarbakır'dan iki kişiyle görüşüyorum. Onlarla beraber izliyoruz bu arada, istişare ediyoruz. Bir gazeteci ve bir TV kanalı sahibi. Onunla birlikte istişare ediyoruz. Aynı anda izliyoruz. Ben burada ekstra gördüğüm şeyleri hemen kendilerine soruyorum. Bakın burada böyle söylüyor. Böyle bir şey var mı? Evet var. Böyle bir şey söyleniyor. Doğru mu? Evet doğru. Bomba bir yayın geliyor size. Narin Güran'la ilgili çok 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 derin mevzuları bugün Arka Sokaklar işledi. İşlemeye devam ediyor. Şu anda hala izliyorum ben. Çünkü ben Europe'dan izliyorum. Biter bitmez saat kaç olursa olsun canlı yayın açacağım. Beni bekleyin. YouTube'da. Bitsin hemen geliyorum. Aynı anda dediğim gibi şeylerle de görüşüyorum. Bir gazeteci ve bir TV kanalı sahibiyle de görüşüyorum. Kendisi bana pek çok şeyin doğru olduğunu söyledi. Özellikle ismini söylemeyeyim şimdi. Of Allah'ım. Şu aralarda geçişlerde çocuğun suya atılış anı var ya, onu canlandırmışlar, orada göstermişler. Onu izlerken falan diyorum ki yani duygularımı bastırmaya çalışıyorum. Bazı yerlerinde maalesef hüngür hüngür ağladım. Özellikle o suya atılış anını. Çok kötü oldum. Sonra bir Yasin okuma mevzusu vardı. O Yasin okuduğunda Canan Hanım'ın nasıl tüyleri diken diken oldu. Ben şuradaki canlandırmada bile tüylerim diken diken oldu gerçekten. Onunla ilgili bazı detaylar var. Şok olacaksınız. Onları da aktaracağım size. İnşallah canlı yayında sakin olmaya çalışırım. Ama ben izlerken yine çok kötü oldum. Yani aynı şeyi tekrar böyle hani film şeridi gibi geçer ya gözünüzün önünden. Aynen onun gibi çok acı. Bu kızın yaşadıklarını tekrar gördüm. Oradaki insanların duygusuzluklarını tekrar gördüm. Hissettim yani, bu dizide hissettim. Bu arada Arka Sokaklar'ın ekibine de teşekkür ediyoruz. Narin Güran cinayetinde çok hassas davrandılar bunu işledikleri için. Dediğim gibi arkadaşlar fazla tutmayayım çünkü izliyorum hala. Bir yandan da işte konuşuyorum. Şu anda Türkiye, Diyarbakır, İstanbul arası böyle hem izliyoruz hem oradaki notlarımı alıyorum. Çok önemli bilgiler var. Bazıları da gerçekten doğruymuş. Of Allah'ım, of Allah'ım.
Hiçbirinin serbest kalmaması gerekiyor. Hiçbirinin bakın. Başta Salim, Enes, Yüksel ve Hediye, Maşallah ve Nevzat. Kesinlikle ağırlaştırılmış müebbetin dibini almalılar. Şu anda bana işte 800 yıla yakın ceza alacaklarını söylediler ya. 800 değil, 1800 yıl ceza alsınlar. Gerçekten elim ayağım titriyor. İşte izlerken biraz sakin olmaya çalışıyorum ama yayını bitireyim. Canlı yayına geçeceğim arkadaşlar. Fazla da tutmayayım, devam ediyorum.